Sözlükte sabah olmadan önceki vakit, gecenin son üçte biri anlamındaki seher kelimesiyle aynı kökten gelen sahur, dini bir terim olarak oruç tutmaya hazırlık olmak üzere fecrin doğmasından önce yenen yemeği ifade eder. Sahura kalkın, zira sahurda bereket vardır gibi sözleriyle sahur yemeğini teşvik eden Hazreti Peygamber'in uygulamalarıyla da sahura önem verdiği görülür. Bazı hadislerde sahurun tamamen terk edilmeyip bir yudum su ile bile olsa yerine getirilmesi tavsiye edilmiş, sahura kalkanların Allah'ın rahmetine ve meleklerin duasına mazhar olacağı belirtilmiştir. Sahura kalkan müminin asıl hedefi, Hazreti Peygamber'in sünnetini yerine getirerek bu vaktin feyiz ve bereketinden yararlanmaya ve neticede Allah'ın hoşnutluğunu kazanmaya çalışmak olmalıdır. Sahur vakti, fıkıh alimlerinin çoğunluğuna göre gecenin son kısmının başlangıcıyla tan yerinin ağarması arasındaki zaman dilimidir. Şafak sökmesi veya tan yerinin ağarmasıyla kastedilense, sabah namazının ve orucun başlangıç vaktinin girmesidir. Allah, sahurun bereketinden hissedar olmayı hepimize nasip eylesin.